Hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Bambi. Uzun bir aradan sonra tekrar sizlerle bir açıklama videosu. Aynı zamanda bir gameplay. Son oynadığım maçı paylaşarak böyle bir açıklama yapma gereği duydum. Biliyorsunuz 4-5 aydır video yok arkadaşlar. Bunun olmamasının sebeplerini anlatayım. 5-6 ay oldu galiba. Öncesinde biliyorsunuz bir Avrupa Şampiyonası oldu ve biz Parla Esports olarak arkadaşlar Barcelona'ya, İspanya'ya seyahatte bulunduk ve turnuvada 4. olduk. Bu turnuva süreci çok uzun bir süreçti. Bu sebeple arkadaşlar zaten video çekmeye vaktim yoktu. Geldikten sonra da biliyorsunuz cihaz değiştirdim. Cihaz değişiklikleridir, odur budur derken arkadaşlar uzun bir süre video çekemedim. Kusura bakmayın. Bu arada şu anki yaptığım hareketi yapmayın arkadaşlar. Ben arada yapıyorum canım sıkılınca. Ama bazen işe yarıyor. Bazen de takımın tüm mentalinin içinden geçebilir. Orada o smite'ı kazanamazsanız oyunu kaybedeceğinizin anlamına geliyor. Şöyle Z'de kickimizi attık. Vurduk arkadaşlar. Açıklama olarak arkadaşlar yılın içinde ben bu arada üniversiteden mezun oldum arkadaşlar. Üniversitem bitti. Şu an bir sürü turnuvamız var. Şu an çok sık video çekemeyebilirim ama yine sizleri videosuz bırakmamaya gayret edeceğim. Camp dönmeden böyle manyak gibi gank atıyoruz Lee Sin'le. <laughs> Yılın içerisinde yani sizlerin okullarının başladığı dönem olarak hitap edeyim. Ne zaman başlıyor bilmiyorum ama Ekim gibi başlamış oluruz. Günlük kesinlikle video atmaya. Günlük kesintisiz videolarımızı atacağız arkadaşlar. Emin olabilirsiniz. Bu yönden içiniz rahat olsun. Şöyle bir ses umarım iyi olur. Bu şekilde video ilk defa çekiyorum. Umarım başarabilirim. Webcam de gelecek, yayın da gelecek. Bunlar tabii ki sizlerin vereceği şeye bağlı. İlgi. Doğru kelimeyi bulamadım. Bu arada Z'de ne sövmüştür bana. <laughs> Biraz sapığız arkadaşlar. Arkadaşlar yani eski Bambi'ye göre yani 6 ay önceki Bambi ile şu anki Bambi gerçekten çok farklı. Öncelikle bunu söyleyeyim sizlere. O zaman da yani zamanına göre çok iyi biliyordum oyunu. Fakat şu an sizlere öğretici nitelikte her lane için çok daha etkili şeyler sunabileceğime emin olun. Ben de ilk defa profesyonel bir koçla çalıştım ve oyunu tam olarak anlamaya başladım. Bu sebeple sizlere çok böyle ince ayrıntılar ve bilgiler vereceğim. Yıl içinde emin olabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle gidiyoruz bu arada. Bot lane'e bir gank atıyoruz. Bu arada kusura bakmayın. Canlı maç çekmedim. Bu şekilde son maçımı izletiyorum. Ligim Challenger. Şeyde de ölümsüz birim. Efsanevi derecede. Orayı kasamadım daha. Şöyle bir sapık gibi bekleyeceğiz arkadaşlar. Pozisyon bulunca adamlara insek atmayı deneyeceğiz burada. Bu şekilde Bu arada açıklamaya Discord'u koyarım. Bana bir sorusu olan, bir isteği olan, Bambi bunu yap diyen Discord'a buyurup gelip bana oradan ulaşabilir kesinlikle. Emin olabilirsiniz. Şöyle kestik Rakan'ımızı. Bunun da kaçacak bir yeri yok. Durabiliriz böyle. Ama kill'imizi Rakan'a bırakmıyoruz tabii ki. Çünkü biz Lee Sin'iz, early game'i domine edeceğiz. Şöyle bir skora baktığımızda 3600 gold'um var. Gragas'ın 2100. Gayet güzel bir öndelik. 3 dakikada 5K gold diff attık takımca. Tabii ki bu da early game'deki oyunun bize sağladığı tempo ile alakalı. Bu arada suçlusu hiçbir şekilde Gragas değil. Diğer lane'ler unrespect, yani biraz da saygısızca oynuyorlar. Lee Sin'in early game gücüne saygı gösterilmek zorunda arkadaşlar. Şöyle bir Fiora'ya gank deneyeceğiz. Hafif uzaklaştırayım isterseniz kamerayı. Evet, böyle daha güzel gibi. Beni gördüğü gibi flash atıyor artık. Böyle artık psikolojisini oynuyoruz diğer oyuncuların. Lee Sin'de zaten yapmanız gereken bu. Bu arada güzel bir hamle yaptı. Bana 30 gold vermemek için, her türlü kırılacağı için yeni kontrol totemini attı. Zaten bu da ilk çıktığında çok bozuktu kontrol totemi. Herkes koşup kontrol totemi atıp base atıp toteme veya tarayıcıya geçiyordu. Onun engellenmesi için şu an kontrol totemi kullandığınızda başka bir şeye geçip onu bastığınızda veya ikinci bir kontrol totemi gibi ilk kontrol totemi direkt yok oluyor. Şöyle bir Fiora'ya bakalım. Evet, W'sunu kullandığını gördük az önce. Direkt kick'imizi attık. Kill'i Jax'a salıyoruz mu? Hayır, tabii ki de direkt çalıyoruz arkadaşlar. Ayrıca top lane'e oynamanızı çok öneririm Lee Sin'de. Çünkü genelde top lane'e tahrip giriyorsunuz. Mesela bunun gibi ilk kuleyi dakika 4.30'da açtık. Genel gold diff 7K'ya yükseldi. 5.5K gold'umuz var. Early game'de bile adamların gold'unu ikiye katladık. Şurada şöyle bir aksiyon oluyor. Böyle aksiyonlara bakıyoruz, bakıyoruz, bakıyoruz. Ne oluyor? Bizim çocuk bunu kesti. Aa, Tristan'a atladı. Bu Kaliantepia Türktü sanki ya. Geliyoruz. Görüşümüz var zaten. Yani çok basit kill. Senin de kaçacak bir yerin kalmıyor. Hatta bizim Katarina'nın kucağına atlamak zorunda kalıyor. Bu arada geri döndük arkadaşlar. Dediğim gibi. Bu konuda like'larınızı esirgemeyin bu videoya ki geri geldiğimizi duyurmuş olalım. Birçok kullanıcımız artık inaktif duruma geçmiştir. Ayrıca bu şekilde biraz uzaklaştığım için de tüm takipçilerimden izleyip değer veren herkese özürlerimi iletmiş bulunayım bu videoyla. Konuşamadım, bir an çarpıldım. Olur öyle şeyler. Olur öyle şeyler. Şöyle bir Fiora'ya bir daha bakıyoruz. Öyle saçma bir kick attık. Devamı ne oluyor? Kill. Kaçacak bir yere kalmıyor çünkü flash'ı yok.
Herald'ımızda aldığımızda bakın yapmamız gereken şey aslında bu arada benim direkt tercihim değil hiçbir zaman. Direkt ben Herald alırım. Ama solo queue'da şöyle bir muhabbet var. Ejder'e gelmeyince jungle diff yok ben senin ananı bilmem ne. Direkt küfür yiyorum <laughs> arkadaşlar. Bu yüzden solo queue'da şeye gidiyorum artık. First'te Drake'e gidiyorum. Aslında hiç worth değil. Şöyle bakın mid kulesini açacağız dümdüz. Sonra plate'ler hani dediğimiz kule barikatları dakika 7'de kalkıyor. Dakika 7'de kalkmadan önce alabildiğiniz kadar, yani bir tanesi 150 gold. Yani bunların hepsini toplayabiliyorsanız ki hepsini toplayamazsınız ama bu senaryo bizim için en iyi senaryo olduğu için toplayabiliyoruz. Gidiyorum base almadan direkt Herald'ı da buraya açıyorum. 3 side kulesini daha takımımızdan bir tane bile kulenin barikatını kaybetmeden hepsini elde etmiş bulunuyoruz. Genel gold diff 6 dakikada 10-11K arasında gezmiş bulunuyor bu şekilde. Yani bizim için gerçekten güzel bir senaryo. Şöyle kickimizi attık. Yatırıyoruz. Onun da kaçacak bir yeri kalmıyor. Hatta Fiora'nın aşağıda olduğu infosu Jax tarafından alındı. Lane'i pushladığı için. Zed trollüyor herhalde. Aynen, Zed tilt olmuş. Burada biz bir kule daha alıyoruz. Ya şu an burada insta reset atmamız lazım. Sebebini anlatayım. Nereden bakıyorduk? Mesela benim şeylerime. Nereden bakacağız ki? Üzerimde kaç gold olduğuna falan. Neyse ben unuttum onu. Burada direkt insta base atmamız gerekiyor. Çünkü adamlarla neredeyse eşit golda düşmüş olacağız. Çünkü şu an ben burada 2 tane kule aldım. Herald aldım. 2-3 tane kill aldık. Artık ha, burası da şımarıklık bu arada. Çok önde olduğumuz için artık kazanıyoruz. Ama şu yaptığım hareket int arkadaşlar. Troll değil. Direkt int'e koştu. Ya burada yapılması gereken hareket doğal olarak reset alıp tempoyu aynı şekilde yönetip daha hızlı tier 2 yani dediğimiz ikinci sıradaki kulelere odaklanmalıyız. Buraya değil. Bunun sebebi de dediğim gibi sırasıyla açacaksınız. Mesela buradan birinciyi mi açtınız? Git aşağı side'daki ikinciyi açacaksın. Aynı şekilde sırayla sırayla bu şekilde ilerleyeceğiz. Bu şekilde ilerlenir. Bir kule eşit değilse dış side'larda dediğim gibi bunu yapmamalıyız. Burada bunlar yine int'e koşmuş arkadaşlar. Koşuyoruz. Hemen bize ekmek çıkar mı lan buradan diyoruz. Fiora'yı Caitlyn zaten bırakmadı. Q'mu tutturup skill'ini bekliyorum E'yi ama bana attı. Tekmemle kill'i aldım. Burada daha fazla şımarırsak hiçbir şey <laughs> yapamazlar. Evet, yapamıyorlarmış. Şöyle onu da bir şöyle bir kesiyoruz tertemiz. Zaten oyun stomp'a bağlandı arkadaşlar. Bundan sonrası zaten basit win. Dediğim gibi 13-14K gold diff bu arada inanılmaz bir şey. Hele ki oyunun bu dakikalarına ulaşabildiğimizde. Elinizde Lee Sin varsa arkadaşlar early game'de kullanın sadece. Hani zor falan diyorlar ama hiç de zor değil. Gayet early game kullanacaksınız. Bir tık mekaniklerine alışmanız gerekebilir. Şöyle Fiora'nın Q'sunu baitliyoruz. Evet, Q'sunu atamadı şu an elinde 6 saniye bekleme süresinde cooldown'ıyla bir Fiora var. Yani yapabileceği hiçbir şey yok. Zed benim blue side'ım mı dönmüş? <laughs> Zed bayağı eğlenmeye bakmış artık FF atıp. Bir de solo queue'da mentalinizi çok bozmamanızı öneririm arkadaşlar. Çünkü evet, bu ölüyor mu? Ben ölüyor mu? Yok. Flash W. Gayet iyi. Roket kemer mi attım hatırlamıyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi videonun zaten sonuna doğru yaklaşıyoruz. Gördüğünüz gibi aşağıdan saniyeyi görüyorsunuz. Kapatmalıydım spoiler olmasın diye. Ama videolara devam ediyoruz. Like'larınızı atıyorsunuz arkadaşlar. Atacağınıza eminim. Yorumlarda da değerli görüşlerinizi benden esirgemeyin. Kesinlikle hepsini okuyor, beğeniyor, cevaplıyor ve değerlendiriyor olacağım. Bundan emin olabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Bir sonraki videomuz ne zaman olur bilmiyorum ama görüşmek üzere. Bu sadece bir duyuru videosuydu. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bambi kaçar. Bay bay. Zafer ekranını görmek de insanı ayrı bir mest ediyor bu arada.